Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber seks oyuncaklarını cayır cayır yakacağız. Hard Müslüman olarak bu oyuncaklara hayır diyorum.
Seks oyuncaklarını yakacağız dostum. Bir Müslüman olarak seks oyuncaklarına karşıyım. Kötü şeyler yapmayın. Zinaya asla.
Anal plug. Anal plug yok.
No zina, no sex, no sikiş.
Aynen öyle. Gördüğünüz üzere Hakan dostum çok haklı. Ki serisi bu arada klip almaya devam ediyor.
Only God man.
Bizi şaşırtmayan hareketler.
Only God, only God. Only God and me man.
Ne?
Only God and me.
Haklısın dostum, haklısın.
Sen niye level atlayamıyorsun oğlum? Ben 3 level oldum.
Ben niye level atlayamıyorum bilmiyorum.
3 level fark attım sana.
İkimiz de aynı şeyi alıyoruz ama ben level atlayamıyorum.
Arkadaşlar oyun sesini burada kısıyorum ama izlemek isteyenlere ben açayım yine.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere bakın. Bunu tanımıyorum, o yüzden ESC'ye geri basıyorum. Tanımadığınız insanlara ne yapmayın?
İsmail YK bize emir veriyor.
Tabloya göstermeyin.
<laughs>
Eğer o kişi İsmail YK olsaydı şu an sizinle birlikte son ses dinliyor olurduk.
Oo, ne yapıyor lan?
Bakayım. O maymunları görüyorsunuz. Maymunlar tanıdık insanları hatırlatıyor bize.
Maymunlar cenneti,
Maymunlar bize tanıdık isimleri hatırlatıyor. G-Man diyoruz biz buna.
erkeklerin rüyaları işte böyle arkadaşlar.
Yarrak gibi kısacası.
Eğer kız diyeceğimiz varsa, kız arkadaşlarımız varsa bakınız erkekler böyle rüya görüyor. Kızlar da aklı prens gelirken <laughs>
Ve hemen erkek arkadaşınızdan ayrılın. Erkek arkadaşınız bize abone olsun.
arkadaşınıza söyleyin bana abone olsun.
Aynen. Tamı tamına 100 dolarlık abonelik hakkı tanıyorum buna.
Yine aynı geldi, al kardeşim sana.
Abone olmazsan da.
Ah. Sen gelemedin.
Nereye gittin lan? Nasıl gelemedim? Ben
Sen gelemedin, sen yoksun bende şu an.
nasıl yoksun? Ben çıktım şeyin içerisinden oğlum.
<laughs> Yoksun lan.
Nasıl yokum oğlum? Sen yoksun bende lan amına koyayım.
Ha, farklı yerde miyiz? İkimiz farklı yerde miyiz?
Öyle mi?
Arabalarını kazana it iki tane. Tamam, ben itiyorum birini.
Bende de 2 tane var. Farklı yerlerden mi başlıyoruz?
Olabilir, bilmiyorum, ben göremiyorum seni.
Ben de seni göremiyorum amına koyayım.
İtiyorum birini.
Ben de itmeye başladım. Benim sağımda vardı direkt. Ben onu itiyorum. Abi inşallah farklı yerlerde başlıyoruzdur.
Ben C'deyim. Sen neredesin?
Ki büyük ihtimal C'de misin?
Evet. Section.
Nerede yazıyor? Section A'deyim ben de. Tamam, ayrı yerlerde değilmişiz. A'dayım.
Oğlum her yerde patlayan şeylerden var.
Eğittim ben bunu.
Bu ne? Ben itemedim.
Oğlum ben oyuna giremedik sandım he.
Kapının kilitli.
Anahtar A istiyor bende de.
Oğlum her yer trap, her yerde trap var.
Ne oluyor, bir şey mi olur? Evet. Sen gelmedin diyor ya bir de amına koyayım. Hayır dostum, ben gelmedim. Sen geldin.
Niye böyle ayrıldı?
Bunu da alalım. Ayrılanı kurt kapar diyoruz arkadaşlar ve oyunumuzu oynamaya devam ediyoruz.
Kurt kaptı dostum beni. Warwick kaptı, ulti bastı.
Dostum Kindred'ın W'su çok güçlüymüş. Bunu da bugün öğrendik.
Bu ne ya?
Anahtar bulamıyorum bir de ya.
Karı geldi yanıma.
Bana da fısıltısı geldi galiba ya.
Ha benim gideceğim bir yer yok. Senin açman lazım muhtemelen. Hiçbir yere gidemiyorum ben. Anahtar buldum.
Oğlum bende de çok anahtar bulman gerekiyor.
Sektör C'nin anahtarını buldum.
A lazım. A açman lazım.
Onu sikeyim. Ödüm koptu. Bu ne oğlum?
Niye? Abi bende uzun boylu şey var ya. Orospu çocuğu var.
Bende de. Uzun boylu geldi.
Anahtar nerede? Nasıl bir yerde buldun anahtarı? Tarif etsene bana.
Oha. Masanın üstünde buldum. Ve parlamıyordu hiç. Tek masanın üstündeydi.
Onu iyi dedin de. Oo! Hakan yardım.
Kim geldi? Onu kim?
Çıkayım, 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 çıkayım. Hakan gangbang yiyorum. Hakan gangbang yiyorum. Oğlum anahtarı buldum işte. Açabiliyor musun orayı?
Hayır.
Gider misin arkadaşım? Yaşlı kadın dövmek istemiyorum. Gider misin? Bu yaşta sonra yaşlı kadın mı döveceğiz Hakan ya? Ya anahtarın olduğu yere gidiyor ya bir de aptal. Osurdu mu?
Oğlum eleman gitmiyor lan başımdan.
Abi ben ne bok yiyeceğim. Ya gider misin ya? Gider misin ya? Rica ediyorum aptal orospu çocuğu gider misin?
Yardım etmeye çalışıyorum diye elindeki satırla mı yardım etmeye çalışıyorum bana? Orospu çocuğu.
Aynen aynen. Daddy wants to play. Aynen. Hoppa keriz. Klip aldı yine mal. Tamam ben açtım burayı geçeceğim.
Ben bunu ilerletiyorum. Niye konuşamıyorum?
Konuşamıyorum, ben konuşamıyorum. Türkçe unutuyorum.
Ben konuşamıyorum. Ben Afgan. Afgan.
D'nin anahtarını buldum sektörde.
Oo.
Oğlum anahtarlar çok saçma yerde, bu ne?
Ay ananı üfleyeyim ya. Abi bizim bir araya gelmemiz lazım Hakan.
Bak.
Ben bir de zehirlendim ya. Kardeşim, arkadaşım, canım bebeğim bir tanem. Gider misin? Lan siktir git. Onları sikip tutturamadım. Çok fena gaza geldim. <laughs> Bunu sikeyim. Neredesin Hakan?
Götürüyorum.
Ya ben bunu götüremiyorum. Tribe giriyor benim çar, tribe giriyor. La git la. La git la.
Selam dostum. Kargolar taşındı mı ha?
Vallahi götürmeye başladım. Shift'e basa basa götürüyorum amına koyayım.
Dur git la. Hiç.
Dur, yoruldum arkadaşlar. Arkadaşlar çok yoruldum. Ne oluyor? Oğlum ben ne yaşıyorum burada? Ben nereye geldim?
Eyvah eyvah.
Anahtar B lazım. Anahtar B lazım. Anahtar B lazım. Bana. Sende mi anahtar B?
Hayır.
Sende C mi vardı?
D vardı, açtım D'yi.
D vardı. Oo, bir de C bulacaksın sen, ben B bulacağım he. Biz bir tık yarra yemiş olabilir miyiz arkadaşlar?
Ben koydum D'yi. Bitti. Benimkini taşıdık, seninki kaldı.
Ama benimki kaldı da bende de arkadaşım sağ hani vuruyorsun ya. Maşetle vuruyorsun. Ayıp olmuyor mu? Bir de hızlı hızlı koşuyor ya. Bir de hızlı hızlı koşuyor ya. Nereye geldim la ben?
Ben senin yanına geldim gibi.
Abi sen benim yanıma bir şekilde gelmen lazım. Bu beni salmıyor. Aha geldin, gel gel gel. Sensin değil mi lan?
Ay, bu ne oğlum?
İşte bu bir saattir kovalıyor beni, bırakmıyor.
Amına kodumun çocuğu.
Oyala bu salağı. Ben de bitireyim şunu.
Üçü de bana geliyor.
Anahtar B'yi bulmamız lazım bir de. B'nin kapısına kadar gittireyim şunu da.
Anahtar bulmamız lazım. Anahtar ararım ben şimdi. Ne gerici bir oyunsun sen ya.
Hı? Hı?
Hı? O. Bu arada gözükmüyordu anahtar bende. Ben rastgele rafın altında buldum.
Evet.
Yanlışlıkla buldum. Çok hızlı biterse bunu bir elde zımbalayabiliriz.
Eyvah eyvah eyvah.
Anahtar lazım.
Anahtarın biri burada.
Ne burada?
Benim yanımda.
Bir tane lazım zaten. B lazım. Anahtar bulmuşsun.
Alacağım şimdi.
İşaret gözüküyor.
Evet. Eyvah açılmıyor.
Geliyorum. Eyvah. Gel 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 gel. Görüyor musun beni? Gel gel.
Aldım aldım.
Hadi gel. Sen demiyorum. Siktir git şimdi orospu çocuğu seni.
Aldım anahtarı.
Ama B'nin kapısını açsana. Aa, ben yanlışlıkla Trials'a geldim.
Benim kapısı nerede bilmiyorum ki.
Oo, direkt burası burası. Oba, böyle pazara gidersin aptal. Bitirebiliyor musun bunu açıp?
Evet bitirdim.
İyi. Tamam. Seni kovalıyorum mal. Gel gel. Babaannesi patates kızartması olmuş.
Ne yapacağız?
Hadi gel gel. Benim bana can bassana ya. Aa gel lan. Tamam, gerek kalmadı. Sen can bas.
Evet. Oha bu kim oğlum?
Bu kim la? Frankenstein'ın kayıp kardeşi. Gel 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 gel. Ya, bunu kızım. Çok kolaydı ya. O sırada 20 kişiyle kaçan ben. Amına koyayım.
Basit ve kolay ve çerez olsun. Çerez.
Rezose.
Aa artı alamadık.
AFC. Nakit cash. 25 oldum ca. Ca. Ca kebabı. Ne verdi bana?
C mı yoksa H kebabı mı dostum? H kebap please. Okay man.
HA diyorum dostum. HA. Direkt bir tane ileri seviyesini zımbalasana.
H A. Do you have HK man? Ne?
Videoyu durdurmaya gerek yok dostum. Çok kısa sürdü bu arada.
Ne yapacağız?
Bir tane daha zımbalayalım.
Bir bölüm daha ilerleyen no problem man. You have to be chill man.
Yeah, no problem man. We just chilling, vibing, dreaming.
We're just passing by. We're just passing by.
We just passing by.
Omuzlarım ağrıyor ya.
We're just passing by, we're just passing by.
Arkadaşlar masajlı parasını bana yollarsanız ben de mutlu olabilirim artık. Huzurlu yatabilirim.
Eğer Deniz'in kefen parasını bana yollarsanız 10 katı size geri yollayacağım dostum. Bu bir şaka değil.
Şaka değil.
İroni dostum, ironi.
Dostum bana 1 lira ver, sana 50 kuruş vereyim. Param yok.
Dolandırıcılık oluyor.
Param yok abi, yalan mı söyleyeyim?
Dikkat ha, 2x oynuyorsun ha. Gambling seviyorsun.
Aynen iki katı ya da hiç.
X programı.
Bana da geldi.
Arkadaşlar iki kişi oynuyoruz X programını. Biz çıldırdık yani. Bizim gibi oynamayın.
Oynayabiliyoruz mu?
Tabii ki.
Are you serious man?
Hazırlanıyor diyor. Evet.
Damn. X. Professor X.
Enter Trial Show.
Özgürlüğünü kazan, yeniden doğanlara katıl. Yani ben kardeşim yani.
Respawn olalım abi.
Oldum dostum. Köşemize geçiyoruz. Ben size bunu izletirken ne yapıyorum dostum? Dalmaya gidiyorum.
Diyoruz.
Hatta siz izleyin.
You are the shepherd who would save the poor little lambs from Mother. Deliver them to the warm embrace of the church, and we will let you out.
Mother mı?
Evet arkadaşlar. Tersten duppomu yiyip geldim. Hemen trial'ımızı yapalım. Tanrı'nın kulu çocuklarını topla yetimhane. Oo, bu ne? En baş mı bu? Hakan. Lan yine mi ayrıyız? Alo. Ne oldu, öldüm mü amına koyayım? Ha tek giriyoruz da galiba. Mal niye konuşmuyor?
Oba şunu hemen çökelim. Sıcak ne ya?
The fuck is going on man?
O da gitmiş gibi yere.
Ah, ne?
Ya nereye gitti lan?
Dostum su içelim ya. Su, water ya.
Dostum sadece konuşmak istemiştim. Gel gel.
Daha güçlü düşmanlar, artan tuzak, güvenilmez kapılar. Kapılara güven yok dostum.
Kapandı bile baksana. Ha, değişen kapılar ya bunlar. Ay.
Bu ne kardeşim?
Bu ne? Ne yapıyorsun lan sen burada? Gel buraya. Düğme diyor.
Ha, çocukların fişini çekiyorduk ilk önce.
Çekelim ben bunu şimdi.
Bir tane mi var? Ben yukarı bakayım mı?
Bir saniye bunu bir halledelim.
Burada, burada.
Al çocuğu. Al çocuğu.
Orası çocuğu burada. Ne oluyor amına?
Orospu çocuğu mu? Çocuk mu?
Araç nerede? Ha, araca götür. Geri mi götüreceğiz? He. Geçtim. Orası.
Aynen aynen geçtim şu an. İnanılmaz bir timing.
Ulan gibi.
Hakan çok mutsuz. Hakan üzülüyor.
Her yerde cam var ama.
Konuşamayalım diyor işte.
Oğlum. Biz ne yapıyoruz ya? Geç bakalım çocuk. Çocuğu arabaya attık.
Ne diyor?
Oğlum biz böyle insanlar değildik. Ne oldu ya?
Yaşlı karı burada Hakan.
Çocuk kapkaççı olduk. Çocuk kaçırıyoruz.
Müslüman karı burada.
İhtiyar orada mı ihtiyar? Buna.
İhtiyar burada ihtiyar. Çocuklarını kaçıracağımız ihtiyar burada.
Tamam. O ihtiyara bir tokat atılsın mı ya?
Bunu kırıyorum.
Bu ne? Birine bastım.
Allah'ım ya attım. Cama bak amına.
Allah. Karı geldi, karı geldi. Anasını kapı kapandı. Tam sana geliyor kadın.
Ha, gelsin bana ya. Oba pazara gidersin böyle yaşlı kadın. O deli kovalıyor Hakan.
Burada.
Çocuğu buldun mu?
Hayır da meyve suyu içiciyi buldum ya.
<laughs> Meyve suları içinde mi Georgie?
Su içiyor mis gibi.
Ha çocuk burada lan çocuk burada.
Tamam kopar onun fişini çektim ben. Kadın burada.
Okey aldım.
Eyvah kapı suratıma kapandı.
Come out, come out, wherever you are.
Yine suratıma kapandı. Oğlum bu kapılar ne ya böyle?
Kapılara güvenilmez dedi ya. O meyve suyu reis burada. Lan çocuk yukarıda kaldı.
Buraya gel.
Çocuğu götürüyorum.
Bu ne yapıyor oğlum burada ya?
Arabaya atacağım çocuğu. Ma anne yardım et. Annem yok dostum. Annem. Al bakayım şu şekeri. Hı? O bu ne? Lan bu ne? Mike Tyson var burada Hakan.
Ne?
Seni geçen oyun sonu kovalayan yaratık var mı?
He, o kadın mı var? Bir gas var he.
Evet. Şey ya.
Tamam.
Evin dışına gelsene. Ben bunu jukeleyeyim. Sen git onu arabaya al.
Hayır ya. Konuşma lan. Trip.
Ben dönüyorum geri ya. Eve.
Oğlum bu ne? Her trap'e dokunuyorum.
Tamam çocuk dışarıda kalsın. Garanti olsun. Çocuk dışarıda kalsın.
Allah aşkına bunun düğmesi nerede ya? Ha buldum.
Neredesin? Mark atabiliyor musun?
Bu taraflardayım burada.
Göremiyorum ki.
Çocuğu koparacağım şimdi.
Kopar dışarı koyalım.
Kopardım valla. Geliyorum sana.
Gel gel bir tane daha çocuk kaldı.
Tamam.
Bir tane daha yapmamız lazım. Ben dışarıya bıraktım. Bir
Dışarı nerede ki?
çocuk daha bırakırsak ya beni çok kovalıyordu o. O yüzden.
Dışarı nerede ama bilmiyorum ki.
Direkt şeyin önüne bıraktım ya. Arabanın.
Dışarı yolu nerede diyorum. Bana dışarıda bırak.
Gel gel burada la burada burada. Gel lan arkana gel.
Trap dedik ya.
Geldim dur.
Tamam yedim zaten amına koyayım zehri.
Zehir koruman var mı? Atayım mı?
Hey.
Zehir koruman yoksa atayım.
Açtım ya şeyi.
Buradan atlayınca burada çocuk elinden düşüyor amına koyayım.
Hı.
Ha düşmedi lan. Az önce niye düştü?
Diğer çocuk nerede ya?
Sen bu salağı cukla. Gel gel ikisi de burada. Evet çocukların.
Tamam 3 tane var ama bir tane daha bulmamız lazım.
Tamam diğerini de arayacağız. Şu ikisini koyalım. Salak cukla.
Oo biri daha geldi.
Sikeyim.
Hop attım çocuğu.
<laughs>
Tamam ben kovalıyorum ki çocuğu al.
Al al sen. Sen al sen al.
Çocuğu gelmiş. Ben de.
Hadi şişko, hadi şişko, kaldır şişko şu götünü. Bu da koştu mu durduramıyorum.
Sana gidiyor, sana gidiyor, sana gidiyor, sana gidiyor, sana gidiyor.
Hadi koca götlüler hadi. Kaldırın şu koca götünüzü.
Ya yedim ya. Tamam yiyeyim, bir şey olmaz. Ben de antidot var. Tamam gitti bu. Ben çürütüyorum bunu.
Evet.
Tamam çocuğu aldım.
Ne oldu lan maymun he.
Hop çocuğu attım.
Hoppa.
Tamam gidemiyorum geri. <laughs> Çocuğu cepledim.
Hadi bakalım. Görüşürüz kanka. Sen burada takıl. Open the door.
Basalım bir özelliği. Diplere doğrudur bu. Sonuncusu. Gelsene şurayı açamaymışız. Hop propaganda posteri konseri ne yapıyor?
Watch out.
Kangara.
Watch out.
Sene. Yenisini. Motoru.
Ne var burada? Değil. Ha buldum bir tane daha. Düğme buldum. Sağ tuttum.
Sonuncu yeğeni buldum.
Evet. Saklan. Kapının arkasında.
Nerede çocuk?
Gel şuraya.
Geliyorum dur. Geldim.
Kapı kapandı. Aa ben geliyorum ha.
Tamam vurdum kafana. Yatağın altında da bir şey var. Dikkat et.
Kapı açık gel. Çocuk burada. Sen bakalım.
Beklemem üstünden gerizekalı.
Bağırma la.
Kim geliyor?
Bağırıyor ya.
Yani o meyve suyucu gelmiş.
Ne kadar uzaktaymış ya.
Daha gideceğiz mi ya? Tam burada.
Saklanıyorum ben mi? Şey karı burada benim tarafta. Açtın mı?
Kafasını kopardım dostum.
Hey, hey. Çocuğu aldın mı harbiden?
Evet, ne yapacağız oğlum çocuğu? Yakacağız bu çocuğu, kaçıracağız, eve götüreceğiz. Annen yardım edecek sana birazdan, bekle.
Neredesin?
Ha şimdi meyve suyucu burada.
Ah kafayı vurduk.
Oo, karı burada.
Geleminle.
Oo. Run away man, run away man.
Yol neredeydi lan?
Lan.
Ananın tokatlayayım. Burada mıydı?
Galiba. Ne oldu? Niye patladı lan bu?
Canı gitti adam.
Niye? Ay kafanı sikeyim ya senin ben.
Ben attım da. Her türlü patlayacaktı bu arada.
Patlamayacaktı, ne patlamaz. Attım direkt patladı amına koyayım. Aşağı iniş nerede ya? Kafasını siktiğim ya, adam bizi atıyor ya.
Merhaba. Dikkat var yapacak.
Şunu al da ben şey yapayım ya.
Neyi?
Oğlum biz nereye geldik?
Nereye geldik oğlum? Gel exit burada.
Bir rap var lan.
Gel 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 ben de gel gel de gel.
Ha, orası çocuğu geldi.
Buldum amına koyayım yolu gel burası. Bana ver adrenalin bastım ben. Basayım alayım onu.
Oo, karıyı cıvıklayacağım dur. Ne yemedi şişirmişler. Gel bakalım aşkım gel. Oha o tokat ne amına koyayım.
Osmanlı tokadı. Attım çocuğu attım çocuğu attım çocuğu attım çocuğu. Mına kodumun obezi seni. Kendine göre öyle bul lan. Allah! Gel. Amına kodumu.
Saklan dostum saklan.
Hadi bay bay.
Believe in a fairy tale? Stop!
Benim aldım burayı. Adam benim karnımı deşti.
<laughs>
Artı dostum.
Ne yapıyoruz oğlum biz?
Dostum.
Oo.
Sanırım çok iyiyiz.
Bu kadar iyi olmanın şeyi yok mu ya?
Sanırım çok iyiyiz.
Ödülü yok mu?
Bunlara bir yaptırım yok mu ya?
Vardır ya. Yaparız bir şeyler.
Buna gelip bana Outlast Trials ekibi desin ki dostum sen nasıl oynuyorsun ya bu oyunu?
Yaptırmıyoruz sana ya, bu ne ya?
Sen çok iyi oynuyorsun dostum. Ben sana gidip bronz madalyası vereceğim ya.
Dostum her yerin kan olmuş yani. O da kafana sanki kan çekilmiş gibi.
Kardeşim her yerimiz. Ah, anlayamazsın. Bedeli ağır ödendi bunun. Bir defa karnımı ve omuzlarımı deşildi. Sırtım yok. Kilo verdim.
Artı aldım.
Böyle.
Bugünlük de böyleydi arkadaşlar. Bu gecelik, bu akşamlık, bu videoluk her şey dostum, her şey.
Aynen. Santa arkadaşımın da dediği gibi bugün harika bir gündü dostum. Teşekkürler.
Rica ederim kardeşim. Afiyet olsun.
Abone olup desteklemeyi unutmazsan sen var ya sen başlar.
Sen var ya adam.